Alman Federal İçişleri Bakanlığı tarafından Anayasayı Koruma Teşkilatı'nda bazı reformlar öngören yeni bir kanun tasarısı hazırlandığı kaydedildi. Tasarıda genişletme çalışmaları kapsamında teşkilatın analiz gücünü arttırmak maksadıyla yeni bölümler ve ayrıca siber savunma bölümleri de açılacak. Hannoversche Allgemeine Zeitung isimli gazetenin bildirdiğine göre yeni tasarıyla sürekli tartışma konusu olan muhbirlerin kullanılması konusu yeni bir zemin üzerine oturtulacak. Şayet başka bir alternatif bulunmazsa muhbirler ya da gizli ajanların bazı suçlara katılması nedeniyle cezadan muaf tutulmaları sağlanacak.
Microphones.
Ülkenin iç ve dış güvenliği tehlikeye girmesi halinde başsavcılık tarafından bu ajanlar ya da muhbirler hakkında herhangi bir soruşturma yapılmayacak. Yeni tasarıya göre muhbirler yalnızca istihbarattan aldıkları parayla geçinmeyerek başka bir işte de çalışıyor olacaklar. Muhbirlerin suç unsuru olabilecek herhangi bir örgüt kurma çalışmasına katılmaları da yasaklanacak.
So and I can.
Herhangi bir görevde kullanılan muhbirlerin cezayı gerektirecek bir suç işlemeleri halinde bu görev derhal durdurulacak. Ancak bazı istisnai durumlarda örgüt liderliği yapan muhbirlerin aktivitelerini sürdürmelerine izin verilecek. Federal Anayasayı Koruma Teşkilatı'ndaki bu reformlar on yıl boyunca güvenlik yetkililerinin bir türlü ortaya çıkaramadıkları ırkçı terör örgütü N S U ile ilgili istihbarata yapılan eleştiriler nedeniyle hazırlandı.